Arkadaşlar merhabalar. Herkes bir gün evine döner. Ben de kendi süt adam desteme geri dönmüş bulunuyorum. Bu desteği iki üç aydır oynamıyordum aslında. Ancak tekrardan beraberiz. Yavru ejder evrimi de bu işin kısmeti oldu aslında. Destemizde dört tane evrim var. Yani hangisini koysam diye düşünüyorum artık. Bu gerçekten mutluluk verici ama yarın bir gün üçüncü evrim slotu da gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Yani çünkü Supercell bayağı bir evrim getirdi. Bu arada bir beğeni atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Beğenilerinize ihtiyacım var. Şimdiden beğeni atan herkese teşekkür ederim. Maçlara geçelim. Evet, tek rakibimizi bulduk. Kore'den bir rakibimizle oynuyoruz. Yine Aşçı Kule Birliği. Arkadaşlar ben bu desteği iki bin kupalardan beri oynuyorum. Biraz da böyle sıralama çıkıp sizlere video yapmak istedim. Ancak yani herkes aşçı oynuyor. Yani Aşçı Kule Birliği o kadar tercih ediliyor ki. Bir de nerf de yedi yani. Ona rağmen tercih edeni çok fazla. Hadi bakalım. Ha, şu dev goblin destelerinden bıkmadınız mı? Yeter artık. Herkes dev goblin destesi oynuyor. Hayır, dev goblin'e de nerf geldi. Yani şimdi Supercell'e de kızamıyorum. Hani aşçıya da nerf geldi. Yine kızamıyorum Supercell'e. Yani adamlar hani çok böyle küçük bir nerf de getirmediler. Yani nerflediler bildiğiniz ama oynanıyor bir şekilde. Evet. Şöyle yapacağım. Yapamıyorum onu da. <laughs> Birbirlerini blokladıkları için yapamıyorum onu da. Mini Pekka'yı ana kuleye çekip Oo, vuramadı. Süper oldu. Arkadaşlar hata çıkacağım. Şu sarmaşık kartından da artık nefret ediyorum. Yani gelen geçen kullanıyor. Gelen geçen kullanıyor. Bıktım artık. Gerçekten bıktım. Yani suyu çıktı artık şu kartın. Yere ha, sarmaşığı kullan değil mi? Kullanamıyor şimdi. Cadı da ölmüyor ki. Öl artık be kardeşim. Öl be. Öl artık. Yavru ejderi hemen atalım da. Aman. Şey de bizim gitti. Hemen yavru ejderi falan atalım. Alalım orayı. Güzel. Orayı aldık en azından. Şöyle oyunun sesi çok mu? Bu arada rahatsız etmeyene de almayı unutmuşuz. Biri mesaj atsaydı görünürdü vallahi.
Şimdi. Şimdi şuradan atacağım barbarları. Şu cadıyı bir eritelim. Cadıyı eritemiyorsanız zaten barbarlar. Desteme sizi geri aldım, almayayım yani. Zahmet olmazsa o cadıyı da eritirsiniz. Şimdi burada her an sarmaşık gelebilir. Güven olmaz arkadaşlar. Ben burada yavru ejderi de atıyorum. Onlar bir yavaşlasın. Hemen oduncuyu falan da atalım. Güzel. Roketini bile atamadan hemen erittik. Barbarları da iyileştirdik. Yavru ejder evriminin işte iyileştirmesi, ne iyileştirmesi? Hızlandırmasının en güzel noktalarından birisi barbarlar ikinci tacı almış oldu. Ki emin olun orayı bile almasak üç tacı bile alırdık. Gayet güzel. Şimdi yavru ejder evriminin şöyle güzel bir tarafı var. Şimdi kendi kartlarımızı hızlandırıyor ama aynı zamanda rakip kartlarını da yavaşlatıyor. Yani bu mesela savunmada özellikle bize çok katkı sağlayabiliyor. Mesela balon geliyor. Balonu yavaşlatabiliyorsunuz. Tazı geliyor, yavaşlatabiliyorsunuz. Binici, yani atak kartlarına karşı özellikle böyle bir avantaja sahip. Ve bu gerçekten çok çok iyi bir şey yani. Ve savunmada çok iyi olduğu için ben de zaten elektro ejder yerine de almam. Barbarlarla güzel sinerji oluyor. Şimdi evrimli barbarlar çok iyi bir savunma kartıydı bizim için. Ama yavru ejderin yavaşlatması, hava hakimiyeti barbarların da normal hali daha iyi olurdu. Yani iki evrim slotun da çok daha mantıklı geldi yavru ejder evrimini koymak. Aynı zamanda zaman sıkıntısı da yaşıyorduk biz. Belki hatırlarsınız. Mesela son bir dakika gidiyoruz. Atağa çıkacağız. Adamın bir kulesini almamız lazım. Adam süreye oynuyor böyle. Hani bir on saniye daha olsa rakibi üçleyeceğiz ama süreden kazanıyor falan. Yavru ejder bu anlamda hızlandırarak yine bize fayda sağlar. Yani aslında bizim için en büyük sorunlardan birisine de ışık tutuyor aslında yavru ejder evrimi. Bu elektro şey elektro dev mi? Ne bu? Mezarlık diyeceğim. Bu ne lan böyle? Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Yok ne ya. Bu arada sizlere bir şey söyleyeyim mi? Bakın Clash Royale'deki tecrübelerime dayanarak sizlere bir şey söyleyeceğim. Diğer sezon evrim gelecek e, kartı size söyleyeyim mi? dört karttan birisi. Elektro Ruh, e, Elektro Dev, Elektro Büyücü, lan oraya da verdik neyse. Elektro Büyücü veya Kıvılcım, Şok Birliği falan. Bu beş karttan birisine evrim geleceğini düşünüyorum. Neden? Arkadaşlar Ekim ayı İngilizce'de October ve Shocktober e, sezonu olarak geçiyor Clash Royale'de. Bundan dolayı Supercell gelecek sezon zaten elektrikli bir arena vardı hatırlarsanız. O arenayı yapar ve geçen sezon mesela bu Shocktober sezonunda Goblinstein gelmişti biliyorsunuz, elektrikli kart. E, Elektro Ejder evrimini getirmişlerdi. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu iş böyle olacak. Biz üçledik. Ama adam daha önce üçleyebilir. O yüzden dikkatli olalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi seni şöyle bir dünya turuna çıkaralım kardeş. Hes, çorbayı ben yedim. Üç tacı sen ödeyeceksin kardeş. Yok, daha güzel bir şey bulalım. Kuleyi ben verdim ama üç tacı sen yiyeceksin kardeş. Güzel. Toplayıcı da sadakatimi takdir ediyordur herhalde. ikide iki gidiyoruz. Gayet güzel. Sparta X. Hadi bakalım. Supremos. Evet, tam bir Latin. Belli yani. Uhu. Cybert. Bunu da kullandık bir süre. Arkadaşlar özellikle bu son iki üç ay yani birçok deste, birçok kombinasyon denedik ya. Hava kartlarının gelmesi, fırın gibi bir alan hasarı kartının gelmesi. Yani son iki üç ayda o kadar çok deste denedim ki. Bir tane daha vur, sonra oduncu atacağım. Süper. Yalnız o ölmeliydi orada. O, o orada ölmeliydi. Lan şuna bakar mısınız? Ölü canla neler yaptı orada. Şimdi. İki evrimimiz dönüyor. Vallahi aslında o bombacıya bir şey de atmak istemiyorum. Bir toplayıcı dikesim var. Balon atarsa güzel okları harcıyor, üç iksir eyvallah. Uygundur. Şimdi üç kule orada vuruyor ama şifacı bile dayanamaz. üç kule de olsa arkadan bombacı vuruyor çünkü. Bakın bu arada var ya, e, şifa oduncuyu bile atmasaydım orada bayağı eritiyorduk. Çünkü doğru pozisyonda attım şifacıya. üç kule bir, üç kule vuruyor. Ana kuleyi de açtığımız için yani mega şövalye bile olsa nasıl dayansın?
Şimdi bir golem atağına çıkıyorum. Aslında balonu tam atacağını biliyordum ama yine de vursun. İki tane vuruyor. Hemen hemen bin altı yüz, iki bin, bin üç yüz, bin iki yüz, bin dört yüz o civarlarda bu kulemiz kalır. Oo, bir tane daha vurmadı. Güzel oldu. Yani bin altmış altı buralarda kalacaktı zaten. Evrimli kafes bizim için işte. Çok güzel. Çok güzel. Çık oradan. Harika. Yavru ejder o oraya da vuruyor. Balon da vuramaz ki oraya. Biz oraya alıyoruz üstüne. Balonu da yavaşlattı. Yavru ejder. Ve çok güzel. Orayı da alamadı rakip. Tertemiz bir üç taca doğru gidiyoruz şu an. Bir de iyileştiriyor şimdi. Oo, barbarlar Mega Şövalye'yi yok etti orada. Ağlama. Ağlama lan. Kudurma. Savunacağız. Yavru ejderi atıyorum. Süper yavru ejder. Gerçekten harikasın. Cybert. Bizim ama evrimli elektro ejderimiz döndü. Ne olacak şimdi? Kaybettin. Ağlama. Esnemeler başladı. Güzel. İyi gidiyoruz. Gerçekten güzel gidiyoruz. Yine son maçımız, umarım dörtte üç yapmayız. Ben arkadaşlar bu arada dörtte üçü videolarda çok yapıyorum. Yani üç galibiyet bir yenilgi alma olayı. Bunu çok yapıyorum. Yani maalesef başıma geliyor. Umarım bu maçı kazanır. Güzel bir dörtte dört yaparız. Kaybedersem de canın sağ olsun dersiniz herhalde. Hadi bakalım. Suyukman God. Bu ne oğlum böyle? Değişik değişik isimler. Bu iyi oyunculara inanmayın arkadaşlar. Bunlar var ya, ne oyuncular bunlar. Hadi bakalım. Her şey olabilir. Yani binici fişekçi olabilir. iki nokta altı olabilir. Viper olamaz. Goblin var onlarda. Hadi bakalım. Ama bir şey atardı. Yani atmamasına biraz şaşırdım. Güzel. Tamam, şu an bir toplayıcım olacaktı var ya. Süper olurdu. Galiba iki nokta altıya karşı oynuyoruz. Evet. Golem'e çıkalım. Şimdi iki kart attı biniciden sonra. Değil mi? İki kart sonra binicisi dönüyor. Özellikle iki nokta altıya karşı binicinin ne zaman elinde olduğunu hesaplamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu adamlar çok ucuza savunup ucuza da vurabilen adamlar. Ona göre gardınızı alın. Mesela bir kart sonra dönüyor binicisi. Şu an elinde binici rakibin. Şu an silahşörü de elinde. Ve attı.
Bunları bilmekte fayda var. Ona göre kasırganızı hazırlarsınız. Ona göre e, atağa çıkarsınız veya çıkmazsınız. Burada yine ana kuleye çekelim. Olabildiğince az hasar yiyelim. O iskeletler de çok birikti yalnız. Sevmedim onları. Vururlar mı la? La bir hiç, hiç emin olamadım biliyor musunuz? Hiç emin olamadım. Vururlardı herhalde ama. Şimdi sağdan ana kule açabilir. Vurdurmayın. Süper. Burada direkt hata çıkmayacağım. Toplayıcı dikeceğim. Tamam. Şimdi buradan ilk bir şifacı. Tersten binici atabilir. Şu ben golem atağına çıktığımda binici atıyorlar ya, nefret ediyorum. Lan bir tane daha vurdu ya. Evrimli top hasarını yedik. O kötü oldu. Şuradan bir tane daha e, şifacı. Hayır ya lan, hayır hayır, yanlış attım. Bekleyecektim. Bu maçı sattım mı? Galiba. Şimdi şuradan bir oduncu atalım. Oduncu dur orada. Sen şöyle öbür tarafa git. Oduncu kal orada oğlum. La ona vurdu. Allah'ım ya Rabbim ya. O da kuleye vurdu. Şu an istemediğim her şey oluyor. Önüne golem atacağım. Oğlum yavaş yavaş yavaş. Çok hızlısınız. Bu kadar hızlı olmanıza gerek yok. Yavru ejder atıp risk atacağım. Risk alacağım. Bir tane vuruş yapabilir. Yaptı. Risk atacağım diyorum artık. E, Türkçe ölmüş. Yok ya, gitti. Orada rakibin tersten atak tutturması bizim için sıkıntılıydı. İyi oyundu diyelim. Problem değil. Yani e, zaten daha sezonun bitmesine yirmi gün var. Yine dörtte üç yaptık. Her zaman olduğu gibi.
Daha iyi de oynayabilir miydik? Yani atağa tersten çıkması bizim için kötü oldu. Biz de tam kasırgaya attığımızda ikinci silahşörü attı. Orada belki bekleyebilirdik. Rakibe daha fazla iksir harcatabilirdik ama problem değil. Daha sezonun bitmesine yirmi gün var. Şu anda da dünyada bin yüz yirmi dördüncüyüz. Yani top bine çok yakınız. Top bine doğru da kasmaya devam ederiz. Evet, destemize tekrardan geri döndük. Bunun da bir mutluluğu var tabii ki. Hadi açalım, şansa bir şey gelir gelmez. Umarım arkadaşlar beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.